Evet değerli arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere arı oğul çıkartmış. Onu kovana indireceğiz.
Temiz bir kürek yok mu bize? Ha şöyle şey gibi.
Buraya toplanmışlar. Bunu <clears throat> indireceğiz aşağıya. Kovana koyacağız. Ne? Dalları aldı mı? Sulanmış ya buraya.
Dalları al la.
Demir alayım.
Dalları aldın mı şimdi? Dalları dalları. Ha, al al. Silkeleyi ver.
Biraz
Heh.
tehlikeli iş. Bende maske yok. Maske olmadığı için biraz uzak durmamız gerekiyor.
Bunlardan yukarıya mı aşağıdan niye çıkıyor bunlar?
Çıksın çıksın, onlar artık alışır oraya.
Yine Türkiye'nin malını ben de çıkayım merdivene hadi bana vereceğim.
Dur bakayım oraya varayım bir. Nasıl kolayımıza gelirse. Tenekenin içine bırakırım ben onu ya.
Oraya kadar gelebilirsen bana ben de alırım da. Oraya kadar gelmez sıkıntı. Ben gelirim sen aşağı inebileceğim orayla.
Ve sivri.
Geleyim mi yukarı merdivene?
He?
Türkiye'nin
O öyle in aşağı, takılmazsan bir yere.
Üzümü aldım üzümü.
Öyle öyle öyle.
Nereye basacağım?
Bilmem, oraya bir yere bas işte ya.
Bastın mı lan?
Bastım ha. Az geri, ileri doğru bas, ileri. Eşya öne doğru bas.
Durdu mu ya o? Heh.
Çok toplanmadı ama.
Arı yavru yapmış.
Elimde.
Oğul çıkardı derler bizde.
Tam çıkacak.
Oğulu kovana koyacağız.
Böyle dur.
Birazını koyduk.
İneyim ben oraya.
Herhalde ana arı yukarıda olduğu için iniş yapmıyorlar aşağıya.
Bastın mı lan?
Bastım, bastım, gel. Onları yukarıdan koyduk, aşağıdan yine çıktılar.
Ya bunun neresine atladın şimdi ya?
Ne?
Ben
Biliyor musun? Kal, kal.
Arkadaş bunlar benim elimde. Heh. Burada da var bir şey toplanmış ya.
Yine mi toplanmış?
Toplanıyor oraya, toplanıyor.
Koyacağım onu öyle, sirkeleyeceğim mi?
Sirkele Ömer.
Sirkele, kapat.
Tamam, kapat. Heh. Tamam.
Öbürü çok mu?
Aa, oraya da toplanıyor bir şey.
Burada toplanıyor.
Ne dedi? Bunda anam yok amca.
Yok ya, bunda da yok. Siktirin gidin şöyle.
<laughs>
Yalandan belli gidiyor bunlar ya. Buraya yine toparlanacak.
Sıcakta oluyor ya. Neyse.
Yine toplanıyorlar ya.
Mehmet Aytaç 78 YouTube kanalımdan abone olursanız, beni desteklerseniz sevinirim. Herkese iyi günler. Kolay gelsin.
İçeri, içeri.
İçeri ben seni nasıl göreceğim?
Amca ben onları içeri koydum, yine çıktı bunlar. Yok mu? İyi mi tekrar onları bir daha?
Yok, yok. Güzel.
Hiç kurcalama.
Ana.
Ana.
Çekim mi var?
He.
Şey dolu ya. Üzüm bağı gibi ya, çıkartmış şeyde.
Şunu bu kureden
Onlar iner artık ya.
Toplanan var mı yukarıya?
Yok yok, onlar da.